Kolombiya'da çok acayip bir olay.
No, Tres.
Annesi, kızı. Kızı, annesi.
Üç tane çocuğum var diyor.
33 yaşında, 20 yaşında. 13 yaşında doğurmuş. Sen 13 yaşında ne yapıyordun? Benim çüküm olduğundan haberim yoktu. Bir rahat ettirmediniz. Amına koyduklarım.
Damn, Turkey people are crazy, man.
Kardeşim Kolombiya'da salıncağa binmedik demiyoruz. Ona göre. Etraf 10 numara. İnsanlar ışıl ışıl cıvıl cıvıl. Gençler, aynı Ukrayna otobüsü gibi bütün abazalar toplandık abi. Bir uçakla Medellin'e gidiyoruz. Medellin diye yazılıyor. AIDS olmaya gidiyoruz. Gençler bir ülke düşünün, ekonomisi am üzerinden dönüyor. Böyle garip bir ülke. Bak malı boşalttım malı. Baba burada dalga var. Bunu çeviriyor. Starbucks'ın CEO'su bunu yapmamıştır. Ama elinde bir raconu var yani. Zenginler anca içsin, biz burada çalışalım. Kardeşim bakımlı adam, metroseksüel derler buna. Metrosexual. Alman kızları mı daha güzel, Kolombiya kızları mı daha güzel?
Kolombiya kızları.
Abi bunlar özel üretim mi? Bunları siz
Ha bakın işte. Bu bir manken burada.
order mı? Ya abi en güzel kızımız burada maşallah. Tü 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 tü. Yağmurda bile yolunda millet abi.
Böyle bir şey yok abi.
Yağmur çamur dinlemiyor abi. Kardeşim hayatımızda ilk kez business'ta uçacağız. Bir dakika. Kadraja fakir girdi. <laughs> Kardeşim nereye gitsek bir mevzu ya. 2 dakika rahat durun be oğlum. Abi şu hayatta istediğim rahatlık. İşte bu abi. Bak teyzem orada bekliyor. Bak çek, çek oradan. Bu abi. Mesele bu ya.
Kalbim yaralı.
Biz buraya niye geldik? Business çarklarımızı açmaya, kültür turizm alanında daha da kendimizi genişletmeye geldik. Karıyla kızla işimiz yok kardeşim. Kardeşim yeni çete kuruyoruz. Bundan sonra yeni Pablo Escobar benim. Ona göre yani bu alemde ha. Akıllı ol.
Gez gez nereye kadar bilmiyorum abi. Boyuna bir yerdeyiz işte. Ha geldik yani, ne oldu şimdi? Otur evinde. Oğlum tatile mi geldik, nereye geldik? Turistik diye geldik buraya, şimdi nasıl tırmanacağız biz? Ya tamam baba, manzara güzel. Çıkalım da ölmeyelim de yani. Can I ask how old are you?
Today is 71. Today is my birth.
71. Happy birthday.
Today.
84.
Yes, 84.
And you went there then come back easily.
No, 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 no.
Not yet.
Not yet.
No, not yet because
We're going one step at a time.
Slowly. Yeah. Okay.
Yes, because
But you're going good, I think.
We're going one
Yeah.
up till now I'm good.
step at a time.
One step.
<laughs> Okay.
I tried 25, 25, and now I.
See you in upstairs.
Have a good time.
Okay, bye bye.
Okay,
Thank you. Bye. Ne oldu şimdi? Geldik tatile. Uçak bileti aldık. Ne oldu? Çok iş oldu. Evde oturuyorduk ne güzel. Çok mu bir şey kaçırdınız? Yok. Oturun evinizde. Tatavaya gerek yok, gezmeye gerek yok. Siz bakmayın o şeycilere, bu gezgincilere. Yok kardeşim, şöyle dünya görüşümüz arttı. Yok adam olduk. Bırakın ya, oturun evinizde. Ekonomiye katkıda bulunuyoruz kardeşim. Ne bu bilmiyoruz. Mango lan, buzlu mango. Yeah. How much? Treinta y dos. Hadi çevirin bak. Treinta y dos.
13-2.
30. 3 2. 3 2. Okay. Kardeşim ananas suyu da iç. Mango suyu da iç. How was it with the slippers?
Not bad. It's fine. Yeah.
<laughs> It wasn't bad.
Okay.
It's okay.
<laughs>
It's not that difficult, right?
It wasn't that bad.
Yeah. I expect.
And it had like the breeze and people were walking, like stopping. So yeah.
Yeah.
I know this one looks good with the mango.
Yeah.
This is mango. This is traditional Colombian.
Oh.
Okay, we can go.
Stop.
iPhone 14 Pro Max yakınlaşma denemesi kardeşim. Şurada kano var galiba. Bak orada iki tane kano var. Gençler Kolombiya'dayız. Çok da göstermek istemiyorum. Ne çıkacağı belli olmaz. Şöyle sağa sola da zoom yapmayalım şimdi, milleti suçüstü. Ne gördünüz? Hadi söyleyin bakayım. Ben görmedim.
Çıktık da yine dağın başına tatil diye. Elimiz götümüzde, nefesimiz içimize kaçtı.
Colombia.
Size klasik bir cümle kurayım mı? Çıkması zor da inmesi kolay oluyor.
13. What was the name? Comuna 13.
Ablamıza da veda ettik. Madridliymiş. Dedim Ronaldo'yu satmasaydınız iyiydi falan.
Sorunu beğendim ama orada güzel soru sordu.
Ne sordum? Where is your friend?
Annenle birlikte travel nasıl oluyor işte? Eğlenceli mi oluyor, sıkıcı mı oluyor falan.
He.
Güzel bir gün aldım.
Sen annenle Kolombiya'ya gelir miydin?
Ben gelmezdim. Kız gelmiş. Büyük risk almış.
Ben annemle beraber markete gidemiyorum lan.
Ya
Mucho gracias.
Muchas gracias. How much?
He, translated. 26, 26. Püh, Allah belanı.
No, 26.
26.
Six, right? Okay.
26,000.
Pesos.
Uf. Okay.
Okay. It's good for you. You can keep that.
Evet.
Yes. Muchas gracias.
Salut. Ciao. Şu çocuğu da besleyin, şu çocuğu. Şu çocuğu da besleyin. İndik daha sonunda. Çıktık, ne oldu şimdi? Oraya kadar çıktık. Ha, ne oldu? Kardeşim her yeri gezin kardeşim. Kardeşim hem çalışıyorum hem geziyorum. Online business kardeşim. Başka ne var?
Dijital nomad.
Dijital. Dijital ne diyorlar?
<laughs> Dijital nomad.
Dijital. Ne o?
Dijital gezgin.
Nomad mı?
Nomad. Aynen İngilizcesi.
Nomad.
İngilizcesi daha havalı diye onu kullanıyor. Bir de bu yabancılardan çıktı ya ilk. Online çalışıyorum. İşte bir ay Bali'deyim. Sonra Yeni Zelanda'dayım falan filan. O muhabbet.
Cool. Ondan sonra kriptoya sokturmaya çalışıyorlar.
Tabii.
O da var. Değil mi?
Ama şimdi kriptoya ne şekilde girdiğin önemli kanka.
<laughs> Buradan arkadaşlar Venezuela'ya geçeceğiz. Venezuela'da da 2 ay kalacağız. Oradan Panama'ya geçeceğiz. Panama kanalından geçeceğiz. Gezi kanalları acayip ya.
Müthiş.
Abi adamlar durmuyor. Sürekli bir yere gidiyor. Zerzefil. Biz şimdi mesela Amerika'dan geliyoruz diye dolar diye bir şey var. Bir sıkıntı var.
Evet.
O yüzden aynı şartlarda kapışmıyoruz. Sayılmaz yani. Ama ben de yarın bir gün el ayağa düşersem, param kalmazsa, sıfır parayla şuraya gittim falan diyorlar ya, ne götse.
Evet.
He, onlarla kapışacağım. Sıfır parayla özellikle. Bizde var şu an.
Böyle şey falan yapacaksın.
Sıfır değiliz.
Otostop falan çekeceksin. Bilmem ne.
Hiç işim olmaz. Para var ya, veriyoruz.
Yok ama sıfır para kalırsam diyorsun ya.
Sıfır para kalırsam otostop çekeceğim ama bu zenginlikten sonra tabii.
Bundan kaç sene sonra peki sıfır kalabilirsin böyle hiç çalışmasan?
Bir 10 sene götürür yani. <laughs>
Götürmez. <laughs>
Şaka lan şaka, biz de fakiriz, hadi rahatlayın ha. Zor bela ha, biz de şeyde, biz de yok oğlum, biz de hostelde kalıyoruz be oğlum hadi rahatlayın ha.
Parayı bulmuşsun, geziyorsun burada, bir de muamele yapıyorsun.
Yok bir şey yani, yok para mara yok. Bir üstümüze bir şeyler aldık işte çıkmadan, kuş gibi giyindik. Baksana ya şuna. Don mu la o? Hatta bu videonun başlığı sıfır parayla Kolombiya turu.
Kolombiya.
Nasıl manita ayıklanır zaten, millet onu izlemeye çalışacak. Biz de burada böyle tatil şey yerlerini geziyoruz.
Ya dümenden işte.
Halbuki dümenden ne göt göster buna.
<laughs> Geç.
Yok Guatepe'ymiş, yok şöyle manzaraymış. Kimin umrunda? Kimin umrunda? Kolombiya'dasın, meme göster diyor. Meme meme. Bak şuraya tırmandık kardeşim. Ha oraya tırmandık. Tepesinden iniyoruz. Ama sen diyorsan ki yok illa götü göster diyorsan. Kardeşim biz gayet münasip, konservatif, müntezim, <laughs> religious bir kanalız.
Müntezim.
Daha demin church'taydık.
Tutucuyuz.
Mesela bizim tour guide var. Church'e church diyor. Church. Adamın umrunda değil.
Bak bir şey söyleyeceğim.
Kasmıyor baba ya. Kolombiya kadar relax bir yer görmedim. Herkes takılıyor baba.
Adamın Church'dan önce söylediği hiçbir şey anlamamıştım. Church'tan sonra adam anlamaya başladı.
Tık diye dikildin değil mi? O ne la diye. Sörf heykeli yapmışlar kocaman. Ama pek mantıklı bir yer değil sörf için. Öf be kardeşim be. Ne var göster.
Kabak çekirdeği koymuşlar.
Kabak çekirdeği.
Omletin üstüne, görüyor musun?
Bir mesaj mı vermeye çalıştılar acaba?
Olabilir.
Geleneksel peynir.
Asparagas var.
Bu ne?
Avokadoya bak.
Ortaya.
O da sizin kakao acai miydi neydi?
Puding işte ya, öyle tatavaya gerek yok. Bunun içinde ne var abi?
Marakuya meyvesi var. Tropikal bir meyve.
Ha?
Onun dışında soda var.
Ne ya?
Bu da acai içeceği. İçinde peanut butter var. Muz, çilek, strawberry, mango. Bir de acai. Çok
Zaten Kolombiya'da böyle gezeceğim diyorum. Sen ne aldın? Düz çay da. Çay da. Aşağı.
Omlet.
Bir de çok ilginçtir. Adamlar avokadonun üstüne pul biber ekmişler abi. Oğlum bunu Urfalı adam yapmaz. Adıyamanlı yapmaz bunu. Kolombiya'da adamlar böyle poz veriyor, şemsiyeyi tutuyor gibi. Yaratıcı, kreatif kardeşim. Travel'cıların tribini anladım ben. Böyle her gittiği yeri gösterme eğiliminde bulunuyorlar. Biz bayağı göstermedik. Sıkılmayalım diye. Ama böyle işte hoşuna gidiyor. Burası şu an güzeldi. Bura muhtemelen izleyen adama çok bir şey ifade etmeyecek yani. Kaydıra kaydıra izliyor böyle, basa basa izliyor.
Yani şu anda ilerletiyor.
Şemsiye yani. Ya geldik yani, ne oldu yani, ha, o kadar yol geldik. Geçmiş olsun. Ne güzel yatıyorduk. Yat klimanın altına, hiç gerek yok. Otur evinde. Kapat abi.
Dön abi, yine merdiven var. Bana merdiven deme. Ayağımın topu kısmında çıban çıkacak. Teyzem ya, işte bu, işte bu. Melahat teyzem. Ne güzel çıkıyor bak. Hayat enerjisi var. Ne güzel giymiş pembe pembe. Kocasıyla beraber geziyor. İşte bu ya. İnsanlar mutlu, relax. 1600-1700'lerde yapılmış işte. Bir kilise kardeşim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Bir daha sür. Kutsal suyu sür baba, kutsal suyu bana da.
Demin abi yaptı, ondan gördüm ben de.
Gerçekten kutsal mı?
Öyle herhalde yani. Demin abi yaptı.
Bir ferahlama geldi mi?
Bir iyiyiz.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu mumlar pahalı biliyor musun? Kardeşim gerçekten çok pahalı.
Kanka bir sektör işte. Mum sektörü dönüyor burada.
Mum sektörü dönüyor yani. Baksana betimlemeye abartmışlar abi biraz. Yani bilerek yapmışlardır. Bak her yere yırtıklar, çiviler. Görüyor musun kafaya? Dikenli tel. Bak bu kollar kopmuş. Ceket bekleye bekleye herhalde. Birazcık şey olmuş be. Neden oldu bunlar? Elektrikliye geçmişler. Birileri bizi duymuş. Bak bu da mum kardeşim ya. Yanıyor işte pil bir tane Duracell. Bir hafta gidiyor yani. Ha, kusura bakma ama yani. Abi şu renkler bizi bizden almaya başladı yani. Her yerde Kerimcan var. You are from Argentina.
Okay. Yeah.
And you were in the Argentina in the World Cup time.
Exactly.
What happened after you won the Argentina? Like get the award?
We have the best player in the world, first of all, Messi.
Yeah. Messi.
And so we were very excited and we won the cup, and we all the people went to the street. About 5 million people went to the street, to the unique place.
Was in outside.
All crowded, it seems like a disco. You couldn't even walk.
Because last time, when did you get the, when did you won the World Cup?
With Maradona in the 86.
86.
Yes.
So which one is better for you, Maradona or Messi?
I prefer Messi, but because I watch him, it is from my era.
Yeah, because you watch, right? Yeah.
But Maradona is a hero in Argentina too.
So if
We are crazy about both.
yeah, if Messi didn't play in that game, so Argentina cannot.
No, impossible.
Impossible.
We want Di Maria, Julian Alvarez.
It's Di Maria. He's from Germany. Almancı kardeşimiz.
My name's Chris.
Chris, not Chris.
Yes.
But does not look like the German name, like not Einstein or something.
Einstein, <laughs> yeah.
Yeah.
Yeah, without chicken, without
Bizim Keloğlan'a bak nasıl uzaklara bakıyor. Yılan hikayesindeki Zeyno, yemin ederim. Ben Memoleyim. Bana kız kulesini anlat. Provide. Ve hemen gaza geliyorlar. İşte nationalist böyle bir şey kardeşim. Milliyetçilik böyle oluyor işte. Bak Alman içeri kaçtı.
¿Qué más?
<laughs>
Kardeşim tatile gelmişiz.
Negra, cuando tú bailas tiembla toda la tierra. Con cada paso de tu caminar.
Kardeşim yeni çete kuruyoruz. Bundan sonra yeni Pablo Escobar benim. Ona göre yani bu alemde ha. Akıllı ol. Gençler silahı Venezuela'dan alıyoruz. Tamam mı? Benzini kesinlikle Amerika'dan almıyoruz. Bak Amerika'ya kesinlikle yanaşmıyoruz. Onlar şu an sıkıntı. Biraz güçlendikten sonra derhal savaş açıyoruz. Pablo Escobar'ın hayaletini geri çağırıyoruz Kolombiya'ya. Bundan sonra bu şekilde yaşıyoruz. Anlaştık mı? Ekibe söyle, sen subaysın. Seni yaverim ilan ediyorum. Seni de sağ kolum kardeşim. Bak burada insanlar sporunu yapıyor, her türlü basketini oynuyor, jimini yapıyor kardeşim. Bütün kaslarını çalıştırıyor. Burada dips yapıyor. Bak orada kardeşlerimiz spor yapacak. Gayet güzel. Bak oradan military kardeşim, omuz. Abi Kolombiya'ya tamamen kültür sanat amaçlı gelinmesi gerekiyor. Abi tarihi yerleri gezin. Onun dışında herhangi bir turizmde bulunmak yok. Kolombiya'da çok acayip bir olay.
No, very.
Annesi, kızı.
Tres.
Kızı, annesi.
Üç tane çocuğum var diyor.
33 yaşında, 20 yaşında. 13 yaşında doğurmuş. Sen 13 yaşında ne yapıyordun? Benim çüküm olduğundan haberim yoktu. Kolombiya'nın göbeğindeyiz. Oğlum Amazon gibi lan. Her yer Amazon gibi ya. Bambu var oğlum. Kendim panda gibi hissediyorum. Şuraya bak, her yerden bir şey akıyor. İnsanlar eğleniyor baba.
11 de la noche en San Salvador, El Salvador.
Uyuyor mu lan?
Yemin ederim emekli öğretmen gibiyiz. Avrupa turuna katılmış. Her yeri gezmek arzusuyla yanıp tutuşan. Gez gez nereye kadar bilmiyorum abi. Boyuna bir yerdeyiz işte. Ha geldik yani, ne oldu şimdi? Otur evinde. Gerek yok abi, renkli renkli bir şeyler. Siz bakmayın o gezen tayfaya. Sıfır parayla Kolombiya. Kardeşim hediyelikçiye geldik de. Bu nedir kardeşim ya? Dokunabiliyoruz mu? Aynen. You definitely buy this.
What is it? Oh my god. When you ate this too much.
Has a like too much like meaning, but surprise. Tekne turumuz eksik. Oğlum banko devrilecek gibi niye böyle bize yelek verdiler ki? Gemide yelek mi giyilir oğlum? Bot mu oğlum bu?
Bak hemen şuradan garibanı seçtim, gördün mü? Ha, ikincisi de burada. Amele yanı.
El pedestal es de concreto y adobe.
Adamlar meslek erbabı. Bizim gibi fellik fellik gezmiyorlar. Çalışıyorlar. Ailelerine bakıyorlar. Çocuk bakıyorlar. Yavrum benim. Bu işte Kolombiya'ya geldik. Kolombiya şapkası taktık. Tekne turu falan. Sıkıcı sıkıcı işler. Hiç gerek yok. Oturun götünüzün üstüne.
Hoy se encuentra completamente abandonada y se dice que en un futuro se construirá, entre muchos proyectos, un centro vacacional aquí, pero no se sabe cuántos años vaya.
Pepes in 1993. The Pepes were the enemy group of Pablo Escobar and their acronym means persecuted by Pablo Escobar. You can see what the sports area was.
Pablo Escobar'ınmış.
It had a micro football, basketball and volleyball court.
Sonra düşmanları bombalamış.
In the upper part, where you can see these concrete columns, Pablo had the bodyguards.
Nerede lan basketbol kortu?
In the middle of these two buildings is a large swimming pool.
Ya Escobar, ne oldum demeyeceğim. Gençler, James Rodriguez vardı ya Real Madrid'li.
This stone was first climbed in 1954 by the owner of this stone, Luis Villegas, because this is private, it does not belong to the government.
Bak onun evi. Nasıl lan bu gezenler onun çocuğu mu? Galiba.
Olabilir.
Nasıl ya James Rodriguez böyle millet
Gym that was marketed including restaurants, discotheques, handicrafts and the same rate to Luis
Oğlum James Rodriguez'in evi dedi işte söyledim.
jet skisi falan var ha.
Villegas. This is the last time we see the rock today, so here we can say.
Otursun topunu oynasın delikanlı gibi. Fena top oynamıyordu da yani. Arkadaki ev kardeşim bir boyatta yani bir. Böyle tekne turu şekli falan. Kolombiya'ya geldik. Kolombiya şapka. Bir değişiklik olsun. Bizim de muhtar babamız vardı. Biz de arka mahalleden gelmedik. Biz dedik bir şeyler yapalım. Ama otur abi götür üstüne. Ne işin var Kolombiya? Ya baba. Ya Escobar. Böyle on numara yere yer yapmışsın ama ölümlü dünya. Herkes akıllı olacak. Doğru mu dayı?
Vamos, vamos a bailar, que en la plaza está el fandango y me grita una negrita que solita está bailando.
Cumbia muy caliente.
Dedik amcaya bir hayrımız dokunsun, dondurma yiyelim dedik. Dayının dondurması. Dayı üstüne oturmuş olabilir biliyor musun? Baksana şuna, cılkı çıkmış. Olsun dayıma. Helal olsun dayıma, bu sıcakta çalışıyor. Kardeşim kolay gelsin. Şuradan bir dildo. Kardeşim benim ya. Vibratör satarak ekmeğini taştan çıkarıyor ya. Baba evlerde sıva yok, sıva. Oğlum adam ata kol bastı oynatıyor ya. Vallahi helal olsun. Biz düz binemiyoruz be abi. Teyze de şaşkın. Oğlum marş marş asker gibi lan. Böyle at mı olur? Dayı sen Büyük İskender misin? Ana Tıvarlı İsmail.
Hepsine kavluyor. Mekanlar hep boş. Şu kıza şunu yapan hayat. Yine geldik dönerciye abi. Döndük dolandık. Dünyanın bir köşesinde bir ucunda.
Soslu.
Almanya'da zaten müthişti.
Almanya'da güzel, evet.
Güzeldi. Evet, ben aynen geçen sene
Güzel.
Berlin'de miydi abi?
gelmiştim de.
Abi Almanya'dan buraya bir düşüş mü oldu yoksa yükseliş mi oldu?
<laughs> Bir değişiklik olsun diye hayatımda. Bir de İspanyolca öğrenmeye geldim.
Öyle mi? Evlisin?
Yok, bekarım. Burada evli olmaz.
He. Burada olmaz değil mi?
Yok.
Kaç yıldır buradasın abi?
Ya şimdi 9 oluyor yaklaşık 9.
9. İspanyolca fenadır.
Yok, idare eder. Okula gitmedim ben. Ya beni...
Alaylı alaylı abi alaylı.
Okey, burası sivil.
Si queremos podemos hablar español solamente.
No. Türkçe. Türkçe özledik biz.
Türkçe özlemiş oğlum.
Oh, nada. Yo hablo.
Si. Mi hablas? Si. Ne?
Sen konuşuyor musun diyor İspanyolca.
No.
Poquito. He is chiquito, chiquito.
I wish, but no.
He is my chiquito. Sen nerelisin abi?
O adama var abi.
Doğma büyüme Berlin, asıl Tunceli.
Tunceli.
Evet.
Oo, Tunceli severiz.
Kılıçdaroğlu da kaybettim abi. <laughs> Çalışma izni falan nasıl yaptın burada abi?
Bak. Ben şey yaptım, investor, ne diyorlar Türkçesi? Yatırımcı.
Anladım, yatırımcı vizesi. Parayla geldin yani buraya.
Yatırımcı vizesi. Tabii tabii.
O zaman euro bu kadar güçlü müydü?
Yok, euro o zamanları burada çok iyi hatırlıyorum. 2600'dü 1 euroya, yani bir 2600 pesos alıyordum. Türkiye'de de o an 1 euro 2400. Şu an burada euro 4900 oldu. Türkiye'de de 28 oldu galiba. Yani <laughs> 10 kere arttı.
Tabii tabii. Tabii tabii yani buradaki peso 6 kat daha güçlü. Türk lirasında.
Önceden Türk parası daha güçlü.
Evet. Tabii tabii.
2014 ikinci ayda.
Ay.
400'lü, 2600'lü burada 1 euroya 2600'lü.
Evet.
Türkiye'de 2400'lü. 2000, 2004.
Ama ülkemiz cennet abi.
Abi niye Türkiye'ye dönmüyor?
Vatanımız cennet. Peki abi sana en kilit soruyu soruyorum. Alman kızları mı daha güzel, Kolombiya kızları mı daha güzel?
Kolombiya kızları. Medellin'in yani. Her Kolombiya'nın her...
Abi bunlar özel üretim mi? Bunları siz
Al bakın işte. Bu bir manken burada.
order mı? Ya tabii en güzel kızımız burada maşallah. Tü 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 tü.
Manken.
Berlin'den bahsediyorum. Berlin cennet değil mi abi? Underground partiler.
Güzel, güzel, güzel. Berlin, Berlin Almanya'nın en güzel şehri.
Gidiyor musun? Peki sen hem Alman vatandaşısın hem de Kolombiya vatandaşısın.
Yok, ben burada oturumum var, residence var ama vatandaş değilim.
Si. Ne si lan? Her şeye si diyorsun.
O dedi si ya. Yok, picante dedi.
Si si.
Picante.
Si babacım.
Picante.
Benim İspanyolcam yok. İngilizce mi yaz?
Ya nasıl yazarsan yaz, orada da söyle.
Hangisi daha iyi? Perfecto. Alev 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 alev. Sen de güzel bir şeyler yaz, İspanyolcanı döktür. Baksana abimin fotoğrafı da var Google'da, yavrum benim ya. Tam dönerci gibi çıkmış ama burada bak. Normalde boksör Çilli Hakan'la falan şeyleri var, maçları var eskiden.
Akil Hakan'ı diyor.
Kaç dil biliyorsun başka var mı?
Benim Almanca Türkçem işte iyi. Almancam en iyi, sonra Türkçe, sonra İngilizce, sonra İspanyolca.
Bir geçti.
Danke, gut, wie geht's dir?
Good, good. Nasıl ama? Ya Burada bir yatırımcı olarak Türkiye'den şimdi deli gibi Amerika'ya sürekli yazıyorlar. Biz işte Amerika'ya geleceğiz, yatırım yapacağız, yatırım yapacağız. Sen Kolombiya'yı öneriyor musun?
Yok, ben Kolombiya'yı öğrenmiyorum. Burada fazla para kazanılacak bir yer değil. Önereceğim yer Avrupa veyahut da Kanada veyahut da Amerika.
Sen Almanya'da da dönerci miydin?
Aa, evet, dönercilik yapıyorum orada.
Orada mı daha çok kazanıyordun, burada mı? Ama para dedim bizde ikinci planda.
Evet.
Eğlenceli mi abi?
No, gracias.
Şey, dolar düştü burada. Burada biliyorsun çok biraz kaçak dolarlar geliyor, ondan olabilir.
<laughs>
Hadi.
Abi pudra şekerinden çok para geliyor mu?
Bütün bu
Onlar sayesinde şahlandık diyorsun.
öyle bir de şey buranın ekonomi.
Seks turizmi diye bir gerçek var abi burada. Ve dünyanın hiçbir yerinde de herhalde bu kadar rahat değil. Çünkü yanında polis var mesela.
Burada fuhuş ya, kanuna göre yasak değil ki. Ancak kız 18'den aşağı olmayacak. 18 olduktan sonra legal.
Fuhuş legal.
Tabii nasıl Tayland'da, Brezilya'da legal, burada da legal.
Brezilya'da da legal mi?
Tabii Brezilya'da
Amsterdam'da da legal.
Önerir misin? Yani gezmeye. Pudra şekeri legal değil, değil mi?
yasak.
Peki şey Mariana?
O da yasak. Yani içmelik olursa sende,
Mariana yani isim olarak. <laughs> Marianalar geziyor ya.
içmelik olursa bir şey demezler ama fazla olursa yasak. Ama
Satarsın.
oldu, görüşürüz.